Yıllarca nefret ettim ondan. Konuşmadım. Telefonlarına bakmadım. Kapıma geldi, açmadım.
Tamam. Tamam. Hepsi çok eskide kaldı Ayşegül, bitti.
Ya biliyor musun? İnsan hayatının her saniyesini sevdikleriyle geçirmeli.
Geçireceğiz Ayşegül. Geçireceğiz. Bu son. Bak sana son defa söz veriyorum. Seni bütün acılardan, dertlerden, korkulardan, her şeyden kurtaracağım, söz.
Sen böyle konuşunca korkuyorum. Ne var aklında?
Seninle beraber bir karavana atlayıp dünyayı gezmek var.
Ya Rabbim ya. Ya Allah'ını seven bulsun şu Savaş'ı bana ya.
Sakin ol, sakin. Hele baba şuradan bir çıksın, iyileşsin. Bak ben onu nasıl parça parça ediyorum, haberi yok.
Ulaşmaya çalışıyorum ben de.
Ya Eda neredeyse bul şunu, sıkalım gırtlağını ya.
Ya deniyorum oğlum.
Ara Eda, ara.
Arıyorum Sado, arıyorum, ulaşamıyorum.
Misafir ağırlamak için çok ilginç bir yer.
Nevra Hanım bu aralar hep burada.
Neden?
Birazdan anlarsınız.
Burası niye bu kadar soğuk böyle ya?
E, öyle olması gerekiyor.
Tamam Çınar'cığım. Kabul ediyorum. Haklısın. Ben sana haksızlık ettim. Evet.
Yok, yok abi. Ben bunun yaşadığı yeri biliyorum. Gidip bulacağım ben bu adamı.
Hadi Eda, gözünü seveyim, bul şu adamı.
Tamam, haber bekleyin benden.
Çok haklısın ama ben senin Ayşegül'ü bu kadar çok sevdiğini düşünemedim. Ama merak etme. Ayşegül'ü bulup getireceğim. Ve siz sonsuza kadar yan yana mutlu yaşayacaksınız.
Nevra Hanım, misafiriniz var.
Savaş.
Bu koku da ne böyle?
Nevra Hanım, ben size teşekkür edip vedalaşmak için geldim.
Neden?
Buralardan gidiyorum artık.
Aa, gidemezsin. Abinin intikamı ne olacak?
Ben o işi hallettim.
Güzel. Güzel. Ay ama yok, gidemezsin. Daha seni Çınar'la tanıştıracağım.
Nevra Hanım, beni hapisten çıkardığınız için çok teşekkür ederim. Size minnettarım. Ama ben Eda'yı da alıp kendime yeni bir hayat kurmak istiyorum.
Eda mı?
Evet.
Eda'nın seninle geleceğini nereden çıkarıyorsun?
Neden gelmesin?
Eda hakkında hiçbir şey bilmiyorsun değil mi? Eda istihbarattan. Hem de abinin ölüm emrini verenlerle beraber çalışıyor.
Yok. Olamaz.
Nasıl durumu?
Geçmiş olsun. Ameliyat başarılı geçti. Dikişler atıldı. İç organlarında önemli bir hasar yok. Daha önce bir kalp krizi geçirmiş. O biraz endişelendirdi ama iyi olacak.
Oh, iyi, çok iyi. Şey, görebilecek miyiz acaba?
Birazdan odaya alacağız. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sado! Sado ne oldu oğlum?
İyiymiş, iyiymiş. Çok ciddi bir durum yok.
Şey çok geçmiş olsun. Sağ ol.
Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Yok, bekliyoruz işte.
Kim yaptı la bunu?
Savaş.
O kim lan?
Zafer'in kardeşi işte.
O nereden çıktı oğlum?
Nevra Hanım. Orada mısınız?
Anlaşılan bugün baş başa kalamayacağız Çınar'cığım.
Aa, rahatsız ettim galiba.
Ne var Eda?
Hmm. Çetin'i e, aradım da ulaşamadım. Belki buraya gelmiştir diye.
Beş dakika önce çıktı. Onunla çok ilginç bir konuşma yaptık.
Öyle mi? Aa, nereye gitti peki?
Ne bileyim ben? Çetin'in bekçisi miyim? Beni oğlumla yalnız bırak.
Tabii. Tabii.
Nevra Hanım, size önemli haberlerim var.
Neymiş?
Girişimden aradılar. Son olaylardan dolayı hiç memnun değiller. Hani Nevra bu işi bitirecekti dediler. Yani yarın öğlen restoranda buluşmak istiyorlar.
Ya! Ya ben bir oğlumla baş başa kalamayacak mıyım? Tamam, buluşuruz.
Alo.
Eda, seninle konuşmamız lazım mutlaka.
Konuşalım.
Tamam, benim biraz işlerim var. İki saate bizim otelin orada görüşelim.
Tamam, anlaştık.
Umarım Nevra'nın söyledikleri doğru değildir Eda. Kendi iyiliğin için. İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.